Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size IPTV kullanmayı ve bunu bedava olarak kullanmayı göstereceğim. Bu görmüş olduğunuz şu sitede, yani bestbuyiptv.net üzerinden bunu gerçekleştirebileceğiz. Yapmanız gereken şey bu siteye girmek ve sonrasında register kısmından hemen buraya gelmek ve sonrasında buraya mail adresini yazmak. Ben Gmail kullanıyorum. Gmail üzerinde deneme şansım oldu. Diğer fake mailler, Hotmail veya bir başka mail hesaplarından olur mu onu bilmiyorum. Onu deneme şansım olmadı. Hemen şurada görmüş olduğunuz benim kullandığım şu an açık olan mail adresini bu kısma hemen yazıyorum. Ve sonrasında buradan select kısmından burayı seçiyorum. Ve sonrasında ben robot değilim, ben insanım deyip buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada yapmanız gereken ince detayı size ve bu sitenin açığını size söylüyorum. Burada kullanmış olduğunuz mail adresinde kendi kişisel mailinizi buraya yazıyorsunuz. Ve burada herhangi bir kişisel mailinizdeki kullanmış olduğunuz, benim mailim bu, atıyorum yani anlamanız için söylüyorum, yani şu anda çok iyi anlamanız için söylüyorum. Atıyorum Ahmet Bidi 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 mesela sizin mail adresiniz. Burada herhangi bir yere nokta koymanız sizin için yeterli olacaktır. Bu sitenin açığı bu şekilde. Daha iyi anlamanız için bunu böyle anlatıyorum. Tekrardan benim mailime geri dönüyorum ve buradan herhangi bir yere, mesela buranın oraya buraya mail atıyorum. Yani burada nokta koyuyorum buraya. Sonrası burada ayarları yapıyorum ve sonrasında register diyorum. Yani buradaki ince detay burada herhangi bir yere nokta koymanız. Ve sizin kullanmış olduğunuz, aktif olduğunuz maile gidecek bu. Her ne kadar nokta koyarsanız koyun oraya gidecektir. Ve bu IPTV'yi 48 saat boyunca kullanacaksınız. Mesela 48 saat bitti. Sonrasında tekrar bu işlemi yapıp sonra tekrardan mesela bir buraya koymuşsunuz. Sonrasında tekrar girip bu sefer buraya koyun mesela noktayı. Bu şekilde devamlı yenileye yenileye 48 saatte yenileye yenileye devamlı IPTV'yi kullanma şansınız olabilir. Evet, ben mesela buraya koydum. Sonrasında Register'a bastım. Ve sayfa şu anda Kayıt işlemi sürüyor. Ve ta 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 tam ve işte şu andan itibaren IPTV'niz aktiftir. Thank you for register diyor ve kaydınız başarıyla onaylanmıştır. Teşekkür ederiz diyor. Ve hemen burayı kapatıyoruz ve sonra mailimize geliyoruz. Ve gördüğünüz üzere kullanmış olduğum maile 48 saatlik üyelik aktif olmuştur. Ve buraya basıyoruz, buradaki linke. Sonra yeni sekmede açıp bizi siteye yönlendirecek login kısmına. Bu login kısmına burada görmüş olduğunuz, şurada görmüş olduğunuz mailinizde şu mail adresini buradan kopyalayıp, tabi bunu hızlı yapabilirsem çok müthiş olacak. Fare kullanmadığım için böyle oluyor. Evet, bunu kopyalayıp yeni açılan sekmemizdeki kullanıcı kısmına bunu kopyalıyoruz ve burada gördüğümüz şifreyi tekrar buraya gelip buraya yapıştırıyoruz ve sonrasında girişimizi yapıyoruz. Ve göreceksiniz şu andan itibaren girişimiz yapılıyor. Ve evet, burada aktif olduğunu söylüyor. Burada deneme sürümü olduğunu söylüyor. Yani deneme olarak kullanılacağını söylüyor. Burada başladığımız tarih ve saat, yani şu anki saatimiz, üye olduğumuz saatimiz. Ve burada da aktifliğin biteceği tarih ve saat yazmakta. IPTV hakkında bilgisi olan arkadaşlarımız zaten şuradaki, yani tamamen buradaki linkleri zaten biliyordur yani çok fazla anlatmama gerek olmayacaktır. O yüzden bilmeyenler için bu konulara hiç girmiyorum. Kafanızı karıştırmamak için. Ve bilmeyenler için buradaki linke, yani şuradaki linke basıp direkt dosyayı buraya indirmek. Gördüğünüz gibi burada indi. Ben Mac kullandığım için VLC kullanıyorum. VLC kullandım ve yani başka bir yerde açmıyor Mac'te. O yüzden yani Windows kullanan arkadaşlarımız da VLC açabilir. Çünkü tamamen global bir program. Buraya bastıktan sonra VLC'de buraya atıyorsunuz. Yani şuradaki dosyayı buranın içine atıyorsunuz ve gördüğünüz üzere burada bütün kanallar aktif oluyor.
Ve bunları izleyebiliyorsunuz arkadaşlar 48 saat boyunca. Mesela üyeniz bitti. Tekrardan register kısmına girip noktanın yerini değiştirip tekrar üye olabilirsiniz. Aynı işlemi tekrar yapabilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. 48 saat bitti. Sonrasında IPTV'ye girip buradan çıkış yapmanız lazım. Yok abi çıkış neredeydi ya? Yapamıyorum, giriş yapamıyorum falan dememeniz için burada info IPTV tarafında logout kısmı var. Buradan çıkış yaparaktan tekrardan yeni alacağınız üyeliği giriş yapma şansını bulabilirsiniz. Yeni açtığımız ve böyle videoların paylaşacağımız bundan sonraki kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız görüyorsunuz Lafügüzaf TV ve burada güzel güzel böyle bilgileri vereceğiz. Abone olmayı tekrardan hatırlatıyorum ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Ve videomuzu buradan sonlandırıyoruz.